Sizlerle birlikte detay videosu yapacak yapacağız. Arkadaşlar şey fark ettim. Bakın, öğreneceğimiz var ya, bildiğimiz öğreneceğimiz. İşte bunun küpelerinde Sprout'un resmi var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı iyi bir detay. Şimdi diğer detayımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer detayımız ise Brawl Stars'a girdiğimizde ya şeyde bir saniye. Evet arkadaşlar, bir saniye. Diğer şeyimiz ise arkadaşlar karakterlerde çarpı işareti var. Evet. Rosa'da mesela yok. Emze bir de Emz'in telefonunda Poco'nun resmi var arkadaşlar. Bakın görebiliyorsunuz değil mi? Şimdi karakterlerdeki çarpı işareti üzerine bakalım. Burada yok. sekiz bitte çarpı işareti var. Aa, bir de şeyinde. Fişinde. Fişin ucunda çarpı işareti var. Yine bakalım. Jack'de yok. Leon'da var. Şu kafasındaki şeylerden. Başka da bir yerinde. Hı. Daryl'a bakıyoruz. Daryl'da zaten Daryl çarpı çarpı kostümü. <laughs> Nita'nın kafasında Leon'un olduğu gibi var. Evet. Piper'a bir bakalım. Piper normal, düzgün. Arkadaşlar videoda fark ettim. Bakın. Piper'ın saçındaki toka üzgün. Neden? Neden öyle yorumları yazın. Diğer kostümümüz. Çıktım ya. Of, çıktım. Evet, diğer kostümümüze bir bakalım. Burada bir şey yok. Boyu, boya bir bakalım. <clears throat> Rico'da yok. Arkadaşlar Rico'nun şöyle bir detayı var. Şimdi açıklıyorum. Şimdi şey Rico'nun silahının içinde toplar var ya. İşte o toplar e, rengarenk, bir sürü rengi var. Ama aslında rengarenk değil. Bakın mavi mavi atıyor. Ultisinde nasıl acaba? Ultisine bir bakıyoruz. Ultisi de mavi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak Frank'e geliyoruz. Arkadaşlar Frank'in e, ana resminde dikişler var. Gördüğünüz gibi. Ama normalde yok. Bunun sorunu ne arkadaşlar? Şimdi Frank, Frank'in çekicinde var. Frank'in düğmelerinde var. Frank zaten. Turbo Max'e geçtim ya. Colt'un çenesinde var ya. Ay. Tüm Colt'ların çenesinde var. Colt'un... Aa arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Colt'un iki tane silahı var ama bir tane koyulacak yer var. Bunun nedeni... Dur bir saniye. Diğer Colt'lara da bakalım. Evet. İşte böyle bir gizem avcısıyız. Oo, Bibi'ye gel. Bibi sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Bibi'ye hiç karışmayacağım. Her yerinde var. El Primo'nun göbeğinde var. Aa arkadaşlar El Primo'nun kafasının arkasında şey var. Çarpı işareti var. Bu mister P'de de geçerli. mister P'nin kafasının arkasında da şey var. Çarpı işareti var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye ya. Düzen bozuldu. Düzen bozuldu. Ha. Ben yerine oturdum. El Primo Brock. Şimdi Brock'a bir bakalım. Bir saniye. Brock'un roketin içinde neden kulağı var? <laughs> Hata yapmışlar. Zaten ortada var.
Orada da var zaten. Brock bir taneden kaybettim. Şimdi Max'e bakalım. Max'te çarpı işareti yok gibi. Max'te çarpı işareti yok arkadaşlar. B'ye bakalım. Hmm. Evet. B'de de yok. Oo Jesse, Jesse. Senin bir yerinde olmalı. Bakın. İşte. Yani köpek çantasının içinde neden çarpı işareti var? Jesse bizi kandıramazsın. Evet, Barley'e gelelim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Barley'in her her kostümünü kostümünde sağ elini tutuyor değil mi? Ama büyücü Barley'de sol elini tutuyor arkadaşlar. Neden acaba? Penny'e bir bakalım. Penny'nin zaten silahında var. Yani Penny kaybettin. Pem'e bir bakalım. Pem'in Pem'in çantasında var. Taretinde var. Sonra başka bir yerinde yok sanırım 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 sanırım. Dynamike'a bir gelelim. Dynamike'ın tişörtünde var. Tamam. Tix'e gelelim. Tix. Oo, Tix Tix. Kollarında var, kafanda var. Sonra tişörtünde var. Kollarının arkasında da var, bacağında da var. Oo, Tix sen ne yaptın? Tix. Bizi, bizi hayal kırıklığına uğrattın. Poco. Poco da yok. Yok. Hmm, Carl. Carl da yok. Mortis. Kim vardı ya öyle? Mortis'te de yok, yok, yok. Tara'ya bir bakalım. Tara'nın kartların içinde güneş gibi bir şey var. Cin'e bir bakalım. Cin'in göbeğinde var. El Primo'nun olduğu gibi. Evet. mister P.
Yani arkasında var. Arkadaşlar mister P sizce çantasında ne saklıyor? Bir denemede şey olur mu acaba? Göstereyim mi? Aa, gösteriyor ama çok minik ya. Aa arkadaşlar yeni bir şey fark ettim. Şey, hem Spike'ın çorapları var. Bir de mister P... Dur bir saniye. Aa, mister P'nin çantası havada mı uçtu? Çok garip. Aa arkadaşlar mister P'nin çantası havada uçuyor bir an. Bakın bakın. Şimdi de arkasında. Oo, çok iyi. Arkadaşlar demek istediğim şey mister P'nin çantası şey. Şimdi kahverengi ama attığımızda mavi oluyor. Neden? mister P çok gizemli. Bir saniye ya. Özür dilerim arkadaşlar. Kul mister P kullanınca kafasının arkasındaki çarpı işareti yok oluyor. Bu nasıl bir şey ya böyle? mister P çok gizemli bir karakter arkadaşlar. Sprout'a bir bakalım. Sprout bir yerinde duruyorsa. Sprout'un çevirme şeyinde çarpı var. Başka da yok. Spike'a bir bakalım. Spike'ın gömleğinde var. Spike'ın gömleğinde var. Başka da bir yerinde yok zaten. Crow, Crow'un şeyinde var. Burnunda var. Sen diye bir bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Sonraki detay. Arkadaşlar diğer gizemimiz ise şimdi Cin. Cin'in profil resminde dişleri var. Ama kendisinde yok. Bunun nedenini yorumlarda yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.